Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle 3. sınıf geometride temel kavramlar konusunu işleyeceğiz. Sizlerle nokta, doğru, ışın, açı, doğru parçası konularını işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Kalemin ucunu kağıda dokundurduğumuzda bıraktığı ize nokta diyoruz. Nokta. Tebeşir izi, bir kum tanesi, toz şekeri tanesi, tuz tanesi, su damlası, geometrik cisimlerin köşeleri, iğnenin ve çivinin bıraktığı iz birer noktadır çocuklar. Nokta örneklerine bakalım. Evet. Noktaların küçük veya büyük olması fark etmez. Noktanın boyutu yoktur. Çeşitli büyüklükte olması boyutu olduğu anlamına gelmez. Şimdi devam edelim. Noktalar isimlendirilirken büyük harf kullanılır. Mesela bu noktaya A noktası, bu noktaya L noktası, bu noktaya da S noktası diyebiliriz. Noktanın isimlerini sayı ve sembolle de belirtebiliriz. Mesela buradaki noktayı tamirci, buradaki noktayı havalimanı, buradaki noktayı postane, buradaki noktayı alışveriş merkezi ve buradaki noktayı da otopark olarak belirtebiliriz. Şimdi devam edelim. Cümlenin sonuna nokta konulur. Buradaki cümlenin sonunda da noktayı görüyorsunuz. Devam edelim. Bazı harfler de noktalıdır. Mesela büyük İ ve küçük i'deki nokta, büyük Ö ve küçük ö'deki noktalar, büyük Ü ve küçük ü'deki noktalar, büyük Ş ve küçük ş harfindeki noktalar ve küçük j harfindeki noktada noktaya örnek olarak gösterilebilir. Devam edelim. Yine haritada şehirler noktayla gösterilir. Mesela İstanbul şehri, Samsun şehri, Ankara şehri, Adana şehri noktayla gösterilir. Şimdi devam edelim. Doğru, doğru parçası, ışın ve açı konularına geçtik. İlk önce doğru nedir ona bakalım. Başlangıç ve bitiş noktası belli olmayan çizgiye doğru denir. Bakın başlangıç noktası da bitiş noktası da belli değil. Her iki ucundan da sonsuza kadar devam edebilir. Her iki ucundan da sonsuza kadar devam ettiğini oklar gösteriyor çocuklar. İki tarafından da istenildiği kadar uzatılabilir. Mesela uzayıp giden yollar, elektrik telleri, iki ucundan uzayıp giden lastik doğruya örnek gösterilebilir. Evet, doğruda dikkat etmeniz gereken şey doğrunun her iki ucundan da sonsuza kadar devam etmesi. Şimdi devam edelim, ışına bakalım. Başlangıç noktası belli olan, bitiş noktası belli olmayan çizgiye ışın denir. Işının bir ucu sınırlıdır, uzatılamaz. Burası başlangıç noktasıdır.
Diğer ucu ise sınırsızdır. Sonsuza kadar uzatılabilir. Bir ucundan uzatılabilen, yönü değişmeyen çizgi ve modeller ışındır. Mesela minare, şiş, çivi, ok, bir ucu açılmış kalem, yine güneş ışınları ışına örnek olarak verilebilir. Işında dikkat etmeniz gereken şey ışının bir ucunun sınırlı olması, bir başlangıç noktasının olması, diğer ucunun ise sonsuza kadar uzayabilmesi, yani sınırsız olması. Şimdi devam edelim. Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının oluşturduğu açıklığa ise açı deniliyor. Bakın burada bir tane ışın var. Burada da bir tane ışın var. İkisinin de başlangıç noktası aynı. İkisinin oluşturduğu bu açıklığa açı deniliyor. Yine iki tane ışın var. Birisi bu yöne gidiyor, birisi bu tarafa gidiyor. İkisinin de başlangıç noktası aynı. İkisinin arasındaki açıklığa açı deniliyor. Yine buraya bakalım. İki tane ışın var. Başlangıç noktaları aynı. İkisinin oluşturduğu açıklığa açı diyoruz. Mesela yan yana olan iki parmağımız arasındaki açıklık, makasın açıklığı, akrep ve yelkovan arasındaki açıklık açıya örnek olarak verilebilir. Yine duvara asılmış bir tablodaki açılara bakalım. Bakın burada bir açı var, burada bir açı var, burada bir açı var. Yine buralarda açılar var bakın. Buralarda açılar var. Evet, buradaki açıları da bulmuş olduk. Evet, şimdi devam edelim. Başlangıç ve bitiş noktası belli olan düz çizgi ise doğru parçası denilir. Doğru parçasının başlangıç noktası da bitiş noktası da bellidir. Uzatılamaz. Doğrular, yatay doğrular, dikey doğrular ve eğik doğrular olmak üzere üçe ayrılır. Etrafımızda birçok yatay doğru, dikey doğru ve eğik doğru görebiliriz. Siz de etrafınıza bakın ve etrafınızdaki yatay, dikey, eğik doğruları bulun çocuklar. Doğru parçasında dikkat etmeniz gereken şey, doğru parçasının iki ucunun da belli olması, uzatılamaması. Evet çocuklar, sizlerle birlikte geometride temel kavramlar konusunu bitirmiş olduk. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın.